Bu nedir ya? Oyun mudur? Kavga mıdır? Uzaklaştırmaya çalışıyorum. Yine buraya gelmek istiyor. O da diğeri de onun peşinden geliyor. Sonunda kimse yaralanmaz inşallah. Gofret.
Cemal'i arasana, açsın kapıları.
Gofret otur. Otur kardeş o. Oynayın hadi. Düzgün oynayın. Üstüne mi çıkıyor? Ne yapıyor?
Tamam.
Bu dişi mi erkek mi? Dişi.
O erkek.
Erkek mi? Bizimki dişi ama kısır. Yani çok heyecanlı geçiyor müsabaka. Ya inşallah ikisine de bir şey olmaz. Bizimki çok avlıyor bütün köpekleri gördüğünde. Belki alışır, bir şey olur. Şu an havlamayı bıraktı, direkt daldılar birbirlerine. Görevli oyun oynuyorlar onlar, sorun olmaz dedi ama ben tabii yine de korkuyorum. Oo.